İstanbul, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Dolmabahçe Sarayı sessiz. Bir çocuk kapıyı aralar. Saat sıfır dokuz sıfır dört. Zamanın durmaya hazırlandığı an. Komodinin üzerinde bir saat, bir parfüm şişesi ve Nutuk'un son cümlesi. Ve bu milletin bir ferdi olarak ben bu memlekete, bu millete karşı vazifemi bitirmiş olmanın huzuru içindeyim. Hepinizi gözlerinden öperim. İstanbul, yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş. yetmiş bir numaralı odada bir çocuk. Buruk bir heyecanla fısıldar. Dedem babama şöyle dermiş. O gün zaman durdu. Hayat durdu. Geriye sadece anılar kaldı. Anılar kokularımızda saklı. Zamanın kokusundan. Saygıyla, minnetle, özlemle.